Railway station dream, and I want you to be my queen. Every time that I was here, I thought that you were somewhere near, but now I know that it's not right. So
2022 Sea to Sky'ın basın toplantısına hoş geldiniz.
Sayın Başkanım, kıymetli basın mensupları ve değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. 13. Sea to Sky'ı organize ediyoruz. Aynı heyecanla ilk günkü gibi yine bugün buradayız.
Değerli basın mensubu arkadaşlar, sevgili davetliler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Güneşli bir Kemer havasından güzel bir organizasyon. Semih kardeşim 13 yıl önce başlamışlar. Tabii Enduro Spor Kulübü'nün hem başkanı hem yönetimine çok teşekkür ediyorum. Kemer'e bir değer katan bir organizasyon.
Çok teşekkürler. I would like to welcome you all, first of all. It's a big pleasure having you in Kemer.
Hoş geldiniz. Çok zor ve önemli bu yarışta biz de bir tarafından katılabildiğimiz için gurur duyuyoruz. 13 yıldır destekliyoruz.
You are living here?
<laughs> Yeah, we do the signature tours here, so spent a lot of time here, and it is the best place in the world to ride. The terrain's fantastic, the weather's good, the people are good. We love coming here, and it's good to be back.
Benim ayağım burada. Burada signature turlar yapıyoruz. İşte gidip geliyoruz sürekli. Burada olmak çok güzel. İnsanlar çok harika. And what about the
But we're here. It's good to be back again, and yeah, looking forward to the weekend ahead.
In track and motocross. So what can FIM do for growing up the numbers of female riders in motorsports?
I think it's definitely changing. If you're looking at the juniors, riders like myself, Sandra Gomez, Laia Sanz, motocross side, there's a lot of ladies. So the juniors are up and coming. I think in a good 5 or 6 years' time, we'll have a full ladies hard enduro class.
Katılımcılarımıza gerçekten bu bir güzel motivasyondu. Buna ihtiyacımız var. Çünkü biz birlikte güçlüyüz. Spor Bakanlığımıza ve İl Müdürlüğümüze, Turizm Bakanlığımıza ve İl Müdürlüğümüze, Kemer Belediye Başkanımıza, Sayın Necati Topaloğlu Başkanıma çok teşekkür ediyorum. KETAV, Kemer Tanıtım Vakfı'na ve Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Kemer Otelciler Birliği'mize desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Olympos Teleferik ki bizim <laughs> yuvamız sayılır. Her zaman en büyük desteği verdiler. Nezdinizde çok teşekkür ediyorum kendilerine. Sağlık sponsorluğunda bu yıl Anadolu Hastanesi destekliyor. Ve bizi burada misafir eden Qualista Beach işletmesine ve desteklerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkürler. Birlikte güçlüyüz dediğim gibi pozitif düşünceler için tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.